Hayattaki en büyük bahanen nedir?
Çok işim var. O yüzden cevaplayamayacağım soru. <laughs>
Yeryüzünde asla kendine ait olmayan bir şey.
Vay. Bana ait olmayan bir şey başka birinin hayatı herhalde. Bu konuda aslında çok uyanık olmakta da fayda var. Mesela çocuklarım geliyor hemen aklıma. Bir yandan onlar çok benim ama aynı zamanda yani onlar bambaşka bireyler ve onların da bir hayatı var.
Evet. Eski sevgilin yeni sevgiline ne söylemesinden korkarsın? <laughs>
Bu soruya yanıt vermek zorunda mıyım? <laughs> Çok gaz çıkardığımı.
İlk kaç yaşında aşık oldun? Ve kimdi? Sakıncası yoksa.
Kimdi? İlkokul arkadaşımdı. Tabii ki. Ve 4. sınıf. Ama ondan önce bir tane dizi vardı, Charles İş Başında diye. Oradaki oyunculardan bir tanesi vibe ediyordum. Allah neler yaratıyor falan.
İkinci?
İkinci?
Kaç yaşında? İkinci aşkın yani.
18'inden büyüktü, öyle bir soru. <laughs> Abi ikinci, üçüncü. Ya öyle gider o ortaokul, lise falan. İşte diplomalar, matematik, efendim, polinomlar çok güzel. Ben notlarımızı yükseltmeliyiz. Testlerimizi çözdük. Sıradaki soru bayağı güzel olsa gerek. <laughs>
İlk kazandığın parayla kendine ne aldın?
Babysitter'lık yaparak kazandığım bir paraydı diye hatırlıyorum. Büyük bir kısmını babama verdiğimi hatırlıyorum. Diğer kısmıyla ne aldım hatırlamıyorum ama babama verdiğim <laughs> kısmını hatırlıyorum.
En son neyi anlamadığın halde anlamış gibi yaptın? Bu biraz ortaya çıkacak sanki galiba.
En çok neyi anlamış gibi yaptım? Galiba Türkçe konuşuyorduk. <laughs> Ve karşımdaki bir şey anlatıyordu. Arka tarafta da acayip derecede bir gürültü vardı. Böyle yemekli sohbetli bir şey. Falan yaptım. Ben de ha falan yaptım.